Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün limonlu kek tarifi vereceğim. Harika bir lezzet. Hemen malzemelerime geçiyorum. İlk olarak bir su bardağı sütümüz var. Bir buçuk su bardağı şeker, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağım birazcık büyüktü. Un miktarını ona göre ayarlayabilirsiniz tabii ki. dört yemek kaşığı limon suyumuz var. Bir tane limon kabuğu rendesi, üç yumurtamız, bir paket kabartma tozu, vanilya, iki su bardağı da unum var. Tabii ki kontrollü olarak ne kadar kullandığımı da size söyleyeceğim. Şimdi ilk olarak hemen başlıyoruz. Püf noktalarıyla anlatıyorum. Mutlaka sonuna kadar izleyin. Hemen ilk olarak bir buçuk su bardağı şekerimi kabımın içine ilave ediyorum. Burası önemli arkadaşlar. Limon kabuğumu da ilave ediyorum. Hemen şekerimle birlikte limon kabuğumu çırpıyorum. Bunu yapmamın sebebi limon kabuğunu şekerle çırptığımızda renginin şekere çıkması ve kekimizin daha güzel bir renk almasıdır. Şimdi içine üç tane yumurta kıracağım. Bir paket vanilyamı da ekliyorum. Ve krema haline gelene kadar çırpıyorum. Limon suyumu ekliyorum. Sıvı yağımı ekliyorum. Ardından sütümü de ekliyorum. Bu esnada mikser kullanmıyorum. Hafif bu şekilde karıştırıyorum. Çünkü kekin sönmesini istemiyorum. Evet, şimdi iki su bardağı unum vardı. Mutlaka eliyoruz. Elenmiş olması gerekiyor. Kontrollü olarak iki su bardağı unumu ekleyip yavaş yavaş karıştıracağım. Şimdi azar azar ilave ediyorum. Ardından bir paket kabartma tozumu ekliyorum ve hafif çırpıyorum. Karıştırıyorum.
Hem bu şekilde unumuzu azar azar ilave ettiğimizde kekimizin kıvamının nasıl olduğunu da çok rahatlıkla görebiliriz ve ona göre ekleyebiliriz. Tekrar unumdan ekleyeceğim. Mikser çalıştırmıyorum. Tekrar karıştırıyorum. Tereyağı ile kalıbımızı yağlıyoruz. Kekimizi kalıbımıza döküyoruz. iki su bardağı un yeterli geldi. Ve önceden ısıtılmış yüz seksen derecede üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. En sonunda da kürdan testi yapıyoruz. Kontrol ediyoruz. Herkesin fırını tabii ki farklıdır. Bunu dikkate alalım lütfen. Kekimizin hava kabarcığı çıkması için bu şekilde vurduruyoruz. Isınmış fırına götürüyoruz. Tam otuz beş dakika pişti. Şimdi kalıptan rahat çıkması için soğutacağız. Üzerine havlu örtüyoruz ve soğumaya bırakıyoruz. Kekimiz biraz soğudu. Şimdi ters çeviriyoruz. Evet. Evet, üzerini dilediğimiz gibi süsleyebiliriz. Ben pudra şekeri, çikolata rendesi yaptım ve fıstık ile süsledim. Şimdi servise hazırlayacağım. Dokusunu size göstermek istiyorum. Çok güzel, yumuşacık, puf puf oldu. Şimdi servise sunuyorum. Misafirlerinize sunabileceğiniz çok şık bir kek ve güzel bir lezzet oldu. Değişik videolarda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.